Evet, bu gördüğünüz bitki ayı üzümü. Ayı üzümü. Ayı üzümü ne işe yarar? Ayı üzümünün bu geriden görüş yaprakları böyle yukarı doğru kalkık olduğu için çiçekleri böyle sarkık. Bu büyük resim, şu da çiçeklerin yandan çekilmiş hali. Bu da tek çiçek. Evet, çok güzel çiçekleri var. Ayı üzümü 50 türü var. Koca yemiş de ayı üzümü gillerden sayılır. Ayı üzümü %1 ila 3 oranında fenol glikozitler içerir. Bunlardan en etkilileri arbutin ve metil arbutin. İdrar yollarında dünyada en etkili olan bu ayı üzümü özel bir sistemle çayı içilecekse hazırlanmalı, içilmeli. Aksi takdirde çayının etkisi az olur. Neden? Ayı üzümünün yaprağındaki arbutin veya metil arbutin antiseptik, yani bakteri, virüs ve mantarları yok edici özelliğe sahip. Fakat bu mesane içerisindeki idrar alkalikse metil arbutin ve metil arbutin çözülerek hidrokinona dönüşür ve her türlü idrar yolları enfeksiyona karşı mükemmel bir etki sahiptir. Mükemmel. Fakat idrarı kişinin asidikse hiçbir etki yapmaz. Buradan içki gibi oradan dışarı atar. Ne yapmamız gerekir? Kişi idrar yolları enfeksiyonuna yakalanmışsa, ki özellikle de mesane iltihaplanması, sistit. Basit bir sistit iltihaplanması var. Sıradan buna sistit denir. Bir de intersistiyel sistit dediğimiz rahatsızlık var. İntersistiyel sistit bildiğimiz normal sistitten çok farklı ve ağır bir rahatsızlık. Neden?
Sistite bakteri ve virüsler sebep olur. Bağışıklık sistemi kısa sürede bu rahatsızlığı yenebilir. Fakat intersistiyel sistitte oluşmasında iki önemli faktör var. Bir, bağırsaktaki bakteriler. İki, bağırsaktaki mantarlar idrar yoluyla mesaneye yerleşirse ne yaparlar? Bakteri ve mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler mesane mukozasını, derisini yakar, kavurur. Mesane mukozası yandığı için, kavrulduğu için mesanenin içerisindeki sinir uçları normal olarak mukozanın altındadır. Açıkta kalır böyle. Böbreklerden birkaç damla idrar geldiğinde sanki mesane doluymuş gibi beyne sinyal gider. Sinir uçları yanlış sinyal gönderir. Bu nedenle intersistiyel sistite yakalanan kişi bir gecede 25-30 defa lavaboya gider. Uyuyamaz sabaha kadar. 10 dakikada bir uyanır. Ayı üzümü <clears throat> ile yapılan <clears throat> klinik araştırmalarda tam 71 doktor, hepsi urolog. Doktorluk, Almanya'da doktorluk yaptıkları süre içerisinde, yani muayene hanelerinde ortalama 13 ila 30 yıl hastalar 10 ila 30 yıl içinde ayrı idrar yolları enfeksiyonu olan geçiren 186 bin hastaya ayı üzümünden elde edilen ekstrakt vermişler. Ayı üzümü yaprağı değil, ekstrakt. Çünkü yaprağı yeterli değil. Ekstraktı olması gerekir. Ve 186 bin sistit, intersistiyel sistit gibi mesane iltihaplanması, aktif mesane dediğimiz mesane hassaslaşmasına karşı, mesane yanmasına karşı dünyada en etkili bitkidir. Araştırmalara 75 doktor 186 bin hasta üzerinde denemiştir. Bu deney tedavi süreci bazı doktorlar 10 yıl, bazı doktorlar 30 yıl sürekli bu ayı üzümü ekstraktını hastalara vermişlerdir. Ve hastaların iyi olduğu belgelenmiştir. Evet, iyi olduğu belgelenmiştir. Evet. Tam takriben 6 yıl önce bir beyefendi bana geldi. Dedi ki intersistiyel sistite yakalandım.
9 profesör doktor urolog teşhis koyamamışlar. Çünkü neden? İntersistiyel sistit %98 bayanlarda gözüken bir hastalık. %1-2 nadiren erkeklerde gözüken bir rahatsızlık. 10. uzman doktor intersistiyel sistit çok nadiren bu olur. Erkeklerde sizi de yakalanmışsınız demiş. Peki çaresi ne? Almanya'dan bir kapsül. O kapsülü kullanıyor fakat bir çok pahalı, iki iyileştirmiyor, sadece baskı altına alıyor. Vatandaş bana geldi 6 yıl önce, İbrahim Bey ne yapabiliriz? Tedavi ederiz, problem yok. Nasıl? İksir, tonik, böbrek ve mesane çayı, enfeksiyon çayı. Bunları kullanacaksın. Vatandaş bizim ürünleri kullandı. 4 ay sonra intersistiyel sistitten kurtuldu. Doğaltedavi.net'e isteyen bakabilir. Bu vatandaşın çok güzel, olumlu bir yazısı var. Yıllarca acı çektikten sonra intersistiyel sistitten kurtulmak mümkün oldu. İntersistiyel sistiti dünyada ancak ve ancak ayı üzümüyle tedavi edebilir. Sadece ayı üzümü değil. Tabii ki. Ayı üzümü ekstraktı, huş ekstraktı, altın başak otu ekstraktı, ayrık kökü ekstraktı gibi bizim bu ürünün birleşiminde ayı üzümü ekstraktı, altın başak at kuyruğu otu ekstraktı, ayrık kökü ekstraktı, hindiba ekstraktı, huş yaprağı ekstraktı gibi bu ürünün birleşiminde 19 bitki ekstraktı var ve idrar yolları enfeksiyonu, özellikle de mesane iltihaplanmasına karşı aktif mesane, yani hassaslaşan, tahriş olan, tahrip olan mesane için dünyada en etkili bitkidir. İnterstisyel sistite karşı çok çok etkili. Normal olarak bağırsaklarda hiçbir problem yaratmayan E. coli bakterisi mesaneye yerleştiğinde çok çok tehlikeli olur. Kişi antibiyotik kullandıkça azar. E. coli bakterisi mantarla birlikte çalışıyor. E. coli bakterisi aslında Bağırsaklarda olduğu sürece faydalı bir bakteri. Fakat mesane yerleştiği zaman kuduruyor. Yani bunu şuna benzetebiliriz. Evinizde köpeğiniz var. Size zarar verir mi? Vermez. Köpeğiniz kuduz olmuşsa ne olur? Tehlikeli olur. Kimseyi tanımaz. Aynı şekilde <clears throat> bağırsaklarda problem yaratmayan E. coli bakterisi mesane yerleştiğinde ne yapıyor? Tahriş ediyor, tahrip ediyor, perişan ediyor. Kişi iksir, aloe vera jel, ayı üzümü ekstraktı ve huş ekstraktı kullandığı zaman böbrek mesane iltihaplanmasına karşı, huş ekstraktı ise böbrek iltihaplanmasına karşı. Bu iki ürün idrar yolları enfeksiyonunda mükemmeldir. Huş ekstraktı böbrek yetmezliği, böbrek iltihaplanması, böbrekteki taş ve kuma karşı, ayı üzümü idrar yolları enfeksiyonu, mesane enfeksiyonu, mesanedeki iltihap vesaire için. Şimdi bu iki ürün mükemmel bir ürün. Ayı üzümü ekstraktı ve huş. Ayı üzümü <clears throat> kullanan kişinin hamurlu et yememesi gerekir. Çünkü asit oranı yükselirse peynir yememesi gerekir. Et ve et mamulleri zararlı. Neden? Çünkü <clears throat> kanın pH değeri bozulursa, yani vücuttaki pH değeri bozulursa mesanenin de pH değeri asidik ortama doğru kaydığında ayı üzümünün etkisi azalır. Bu nedenle idrar yolları enfeksiyonu yaşayan kişinin özellikle intersistiyel sistit, aktif mesane, mesane hassaslaşması yaşayan kişinin hayvansal besin yememesi gerekir. İdrarının alkalik olması gerekir. Çünkü mikroplar asidik ortamda çoğalır. Bağışıklık sistemi alkalik ortamda daha hızlı hareket eder. Bize bir genç kızcağız 15 yaşında intersistiyel sistite yakalanmış. Bir gecede 15-20 defa lavaboya gidiyordu. Bizim ürünleri kullandı. 6 hafta sonra hiçbir problem kalmadı. Hastalığa göre, akut veya kronik oluşuna göre tedavi süreci değişir. Ne kadar erken müracaat ederseniz o kadar hastalığın tedavisi kısa sürer. Hürmetler, saygılar.